Hemen hatta izleyicimiz bekliyor. Alo.
Alo.
Ordu'dan, Karadeniz'den Fatma Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Hocama bir sorum olacaktı.
O, Ordu'nun neresinden arıyorsun?
Tabii.
Ordu'nun Perşembe.
Oo, hocam sizin oradan.
Perşembenin neresinden arıyorsun?
Perşembe Yalıköy.
Yalıköy'den.
Evet.
Ben nerenin damadıyım?
Evet.
Yalıköylü mü Hanife Hanım hocam?
Ben, ne, ben nerenin damadıyım bilmiyor musun enişteni?
<laughs> Öğrendim. Teşekkür ederim.
Per, Perşem, Perşembe, Çaytepe, Çaka.
Ha, tamam.
Yasunburnu.
Benim kız kardeşim de var orada.
Ha, Yasunburnu'nda e, orada kayınpederin evi var. Biz her sene geliriz oraya.
<laughs> İnşallah görüşürüz geldiğinizde.
İnşallah. Peki buyur hemşerim.
İnşallah. Buyurun Fatma Hanım.
Hanım köylüyüm.
Benim bir sorum olacaktı hocam. Benim e, çocuğumla kardeşimin kızı evlendi. Bir, e, bir sene evli kalmadılar. Bir izine geldi. Benim çocuğum Almanya'da. O da ikinci evliliği. Benim çocuğumun da ikinci evliliği. Bunlar e, pasaport çıkarttı.
Siz siz mi siz mi evlendirdiniz iki kardeş?
Harcını yatırttırdı.
Gel çocuklarımızı evlendirelim.
E, ben istemiyordum.
İkisi de dul diye.
Hani ben kendim evlendirmedim. Bunlar kendisi evlendi.
Hı.
E, kardeşimin, kız kardeşi, erkek kardeşimin e, kızıyla benim oğlan evlendi Almanya'da.
Tamam.
E, izine geldi, evlendi. İkinci izine geldi, pasaport çıkarttı. E, şeylerini yaptı, gitmedi. Araları açılmış. Ben zaten e, akraba evliliği istemiyordum.
Gitmeyen kim? Gitmeyen kim?
Kendi kendilerine evlendiler.
Oğlu, oğlun mu gitmedi? Orayı anlayamadım. Oğlun mu gitmedi?
Evet, oğlum Al- Almanya'da, o da psikolog tedavi görüyor.
Hı hı. Tamam.
Beni bıraktı diye e, çocuğa nafaka bağlatmış. yüz on dört bin lira para ödedim ben buna. Bu helal mı, haram mı onu sormak istiyorum.
Gelininiz mi bağlattı nafaka davasını?
Benim e, çocuğum açtı boşanmak için. Ben sana ötekini bıraktığım gibi seni de bırakırım. Ondan iki çocuğu var.
Tam oğlunuz nafaka davası açtı öyle mi?
Yok, oğlum açmadı. Oğlum e, boşanmak için açtı. Ona hakarette bulunmuş. İşte deliliğinden, e, şeyliğinden, erkekliğinden, böyle şeylerden.
O zaman gelininiz açtı nafaka davası.
Öyle öyle. Burada
Nafaka davasını benim e, e, yeğenim açmış, kardeşimin kızı.
anladım. Gel, gelini.
Tamam.
Bunlar evli kaldılar mı?
Evli bir sene e, evli kaldı. Yalnız bir izinde geldi, evlendi. İkinci izinde boşanmaya şey yaptılar.
E, evlendiler ama çocukları yok.
Çocukları yok.
Es, eski çocukları var.
Ee, öbür adamdan çocukları var.
O bu, bu kadın da beni terk etti diye yeğeniniz çocuğunuza
Ee, beni terk etti, ortada bıraktı iki çocukla.
hı hı.
Ee, o sana pasaport çıkarttı, gitmedin. Onun mecbur oraya gitmesi lazım. Psikolog tedavi görüyor. Altı hafta yattı yine bu sefer.
Hı hı.
E, gitmedi. Ondan nafaka hak etmiş. Durmadan bizden nafaka alıyor.
Anladım mesele. Mez
yüz on dört bin lira nafaka ödedim. Bu helal mı haram mı? Onu sormak istiyorum.
mehrini, nikahta mehrini verdiniz mi? Geline bir hediye, mehir.
Mehir falan vermedik. Her eşyasını aldık. Her şeyi yeniden aldı. Hep sıfırdan alındı. Her şeylerini aldı. Buna altını, incisini hepsini yaptı çocuk.
Tamam, siz bu yüz on dört...
İslam'a göre, İslam'a göre bir şey mi diyecektin?
Yok hocam, kısaltmak istedim de.
Heh, İslam'a göre bir insan boşandığında, erkek için söylüyorum, boşandığında ehrini, eşinin mehrini vermişse, nikahta konuşulan veya nikahta konuşulmamış da bir hediye ona mehir olarak konuşurlar, bir mehri misil tekabül eder.
Buyurun.
Onu vermişse ve ayrılmışlarsa, çocuğu da yoksa o kadına tekrar bakmak zorunda değil. Bakmak zorunda değil. Burada eğer çocuğu olsaydı, çocuğunun ondan çocuğu olsaydı bakması babanın üzerine yükümlülüktü. Baba bakacaktı. Ama kadın zaten başkasından çocuğu var. Bundan da çocuğu olmamış. Ve burada da kendi mehrini aldıktan sonra ayrıca nafaka istemesi doğru olmaz. Kanunlar da varsa almıştır. Ama biz bu kanunların da değişmesini istiyoruz. Şöyle istiyoruz. Türkiye'de de nafaka mağdurları var. Adam altı ay evlenmiş. altı ay evli kalmış.
Evet.
Boşanmışlar. Mahkeme buna ömür boyu ya da on sene nafaka cezası veriyor. Kadın, o kadın evleninceye kadar. Burada kaç tane zarar var? Bakın şimdi. Bu kadın bu nafakayı almak için evlenmiyor. Bir, evlense bile resmi göstermiyor. İki, erkek bu parayı ödemek zorunda kalıyor. Maaşından sürekli bir yere gidiyor. Ortada çocuk yok, bir şey yok. Ödüyor. Ev, ev kuracak parası yetmiyor. Erkeğe de zulmediyorsun. Bu kadının keyfi üzerine altı ay evli kaldı diye, boşandılar diye erkeğe on yıl zulmediyorsun. Kur'an'da bu yok. Kur'an'da diyor ki mehrini verecek erkek kadına. Ondan sonra boşandılarsa, çocuk da yoksa, çocuk varsa çocuğa bakacak büyütünceye kadar erkek. Ama çocuk yoksa sen buna nafaka bağlayamazsın. Şu anda nafaka zulmü altında inleyen bir sürü insan var. Ama biz bu kadar hocalar söylüyoruz. Maalesef böyle bir bir takım bürokraside E, kanunu, hukuku tıkayan, bu kadar zulme razı olan, güya kadın haklarını savunuyor görünen insanlar buna mani olur. Bu zulmü kaldırmazsanız kadınlar da zarar ediyor, devlet de zarar ediyor. Kadınlar da mağdur oluyor, erkekler de mağdur oluyor.
Ne kadar nafaka ödenecek hocam dinen?
Dinen nafaka ödemek zorunda değil.
Ha, belli bir süresi yok mu hocam?
Yok. Hayır.
Boşandıktan sonra. Hiç yok.
Sadece borçları var, ödememiş, mehri var, ödememiş kadına.
Evet.
Söz vermiş, ödememiş. Hibe ettikleri de kadınındır, hediye ettikleri de kadınındır, geri isteyemez. Ayrıldı, mehrini verdiyse sen buna on sene daha nafaka ödeyeceksin diyemez.
Evet.
Çocukları varsa çocuğu büyütünceye kadar erkek ona ödeyecek.
Zaten çocuğuna bakacak zaten.
Tabii.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.